Dulari abla, hoşça kal. Kendine iyi bak lütfen.
Tripurari ile mutlu musun kızım? Suverna günler oldu ama Dhaani henüz dönmedi. Onu nerede arayacağım bilmiyorum. Ben, ben, ben ne yapacağımı bilmiyorum.
Dulari abla, sen, sen hiç merak etme. Dhaani, o geri gelecektir. Göreceksin, gelecek Dulari abla.
Kızımın dönmesini istiyorum. Başka bir şey istemiyorum.
Dinle. Sen endişe etme. Her şey yoluna girecek. Şimdi Dhaani'yi geri getirmek için bir şeyler yapmalıyım.
Kendinden utanman gerekir. Sen çok ucuz ve kurnaz bir insansın. Bırak kendine Suvarna'nın kocası demeyi, insan olarak anılmayı bile hak etmiyorsun.
Dhaani? Dhaani günlerdir sana bir şey anlatmaya çalıştığımı anlamış olmalısın. Ama her seferinde şaşkına dönüyorum. Bak Dhaani, bilmiyorum. Aslında Dhaani bana bir şeyler oluyor. Sen bunu söyleyeceğim ilk kız.
Sana bugün söyleyeceğim şeyi daha önce hiç kimseye söylemedim. Ama bugün aptalca davranmayacağım. Ne pahasına olursa olsun. Dhaani, seni seviyorum. Dhaani?
Viplav kurtar! Viplav! Viplav kurtar beni!
Dhaani!
Yavaş sür, bekle kocası gelsin. Hadi gel.
Bırak beni. Viplav, kurtar beni. Viplav, yardım et.
Hayır, Viplav gelmeyecek.
Bırak beni.
Böyle acil olan ne? Konuş.
Polis karakoluna gidiyorum. Sana kırk sekiz saat vermiştim. Ve bu kırk sekiz saat bitmek üzere. Umarım ne dediğimi hatırlıyorsundur. Bu yüzden bana kurnazlık etmeye çalışma sakın. Hala şahidim olarak Becli var, unutma. Dhaani'yi bana sağlıklı ve sağlam olarak geri ver. Yoksa kocam olduğunu unuturum, yemin ederim. Ne pahasına olursa olsun seni parmaklıkların ardına gönderirim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.